Merhaba arkadaşlar, Dereliler Tarım Çiftliği'nden herkese merhaba. Bugün kavun ve karpuzlarımızı ocağa ekim usulü tohumdan çimlendirme çabalarına başladık. Bizim ana faaliyetimiz küçükbaş yetiştiriciliği, sönmez ırkı yetiştiriciliği. Ancak ikinci kolumuz olarak da söyleyebileceğimiz en çok zaman ayırdığımız ve yapmaktan keyif aldığımız işimiz kavun karpuz yetiştiriciliği. Bu konuda da kendimize güveniyoruz. Kavun karpuzu geçen sene fideden ektik. Fakat bu sene artan fide maliyetleri bizi tohuma yönlendirdi. Geçen sene fideden ektiğimiz bir tarlamız oldu. Bir de tohumdan nasıl gelişiyorlar diye onu da gözlemek için küçük bir, bir dönümlük kadar yer daha tohumdan ektik. Memnun kaldık. Bu sene tohumdan ekmemek için hiçbir sebebimiz yoktu. Çimlendirme hızını arttırmak, aynı zamanda bu Nisan ortasında bir Sibirya soğukları bekleniyormuş. O soğuklarda tarlada sıkıntı yaşamamak adına önlem almak için viyollere tohumlarımızı ekip ocağımızda çimlenme sağlayacağız.
Şu an için zaten toprağa ekilmek için daha erken kavun karpuz için.
Evet.
Mayıs, buralarda Mayıs ayı gibi, Nisan sonu Mayıs ayı gibi toprakta toprağa ekiliyor kavun karpuz.
Geçen sene bir Mayıs'ta ekmiştik değil mi?
Ha, bir Mayıs'ta başlamıştı.
Fide ekimlerimizi o zaman yaptık. Tohum ekimlerimizi daha geç gerçekleştirdik deneme usulü olduğu için. Tabii bu işlerde piyasaya göre erken çimlendirmek, erken hasat almak, fiyatı daha güzel seviyelerde oluşturmak için önemli. Ocağımızın sıcaklığı bu çimlendirmeyi hızlandıracak diye umuyoruz. Kavun karpuz toprak sıcağını çok seviyor. Daha hızlı çimleniyor. Bir de fide maliyetleri gerçekten garip seviyelerde. Yani yüzde yüz oranından biraz daha fazla artmış durumda. Geçen sene bir lira on kuruşa aldığımız fideler bu sene iki buçuk lira. Yani kaba taslak bir hesap yaptığımızda geçen sene bir fideden aldığımız meyve miktarını, kilosunu hesapladığımızda bu sene tabii oluşacak pazar fiyatını da bilmiyoruz. Ama tahminlerimizden yola çıkarak yaptığımız hesaplarda fidede değmiyor. Yani uğraştığınıza değmiyor. Bizim ekim alanımız, bizim imkanlarımız dahilinde tabii bu.
Geçen sene tarlanın neredeyse yani dörtte birini, biraz fazlasını, dörtte birden biraz fazlasını fide masrafı olarak verdik.
Yani bunun işçisi, hele bu seneki mazot, gübre artışları, artık nereden kısarsak kâr diyoruz. Hani birçok ekinimizde gübreden de kıstık bu sene aslında. Yem bitkilerimizde. Sonucu ne olacak göreceğiz yaşayarak.
Yani bu sene kavun karpuz ekeceğimiz yere hayvan gübresi de attık. Aslında en iyi gübre o.
Evet, geçen sene
Ama hayvanımız az, araziler geniş olduğu için yani hepsine yetişemiyoruz. Belirli yerlere atıyoruz.
yani çiftlik gübresinin tabii faydası yadsınamaz, herkes biliyordur. Fakat biz gözle geçen sene çok net bir şekilde gördük. Çiftlik gübresini dağıtabildiğimiz bölgedeki karpuz verimi çiftlik gübresinin olmadığı yerkinin bir buçuk katı falandı.
Hem de satın alınan gübreler atıldığı halde.
Evet, geçen sene şeker gübresi, üre gübresi artı potasyum ve fosfor gübresi uygulaması yaptık.
Bu yıl büyük ihtimal sadece potasyum ve fosfor yapacağız.
<laughs> Evet. Yani onları da az miktarlarda dağıtmak yeterli oluyor fakat yani üre gibi, potasyum gibi çuval çuval değil de yirmi kilogramlık paketlerde alınıyor ve on dönüm bir tarlayı iki seferde sulamıştık, e, gübrelemiştik geçen sefer sanırım.
Yani yakın. Biraz daha az attık.
Alt tarlalara bile ayırmıştık hatta.
Biraz daha az attık.
Viyollerimiz yani izleyenlerin dikkatine dikkatini çekebilir. Biraz küçükler. Çok da değil tabii ama yani karnabahar viyolü bunlar. Viyoller, viyol masrafından da kurtulmak için etraftan bulabildiğimiz viyolleri topladık. Yani zaten çok büyük bir çimlenme sağlamayıp birkaç yaprak verdiğinde tarlada yerine hemen ekeceğiz. Buradan sonra da toprak hazırlığına geçeceğiz tarlamızın. Civarda herkes başladı. Damlamalarını çekiyor. Evet arkadaşlar. Tohumlarımızı ekmeye başladık. Başlıyoruz.
Kalmadı değil mi şimdi? Kıyıda köşede. <laughs>
Bin tane mi bu kadar şimdi?
Evet. Alacağım. bir lira vereyim mi sana?
<laughs> Heh, bir lira.
Hah, bir lira.
Al çirkin, bir lira. Kedilerimiz bizi yine yalnız bırakmıyorlar sağ olsunlar.
Ne tabii.
Birçok birçok çiftçiden daha çiftçi kediler. <laughs> Her işin içindeler, görüyorlar. Ve işin içine et, etmeye çalışabiliyorlar bazen.
Ne yapıyor o?
Değil mi kızım? Değil mi kızım? Allah'ım Allah'ım.
Canlıymış yalnız.
Ha?
Canlıymış tohumlar güzel.
Evet arkadaşlar, şu tohumun tanesi bir T L.
Ki bunların e, çimlenme oranı olarak yüzde yüzü de çimlenmiyor.
yüzde doksan beş civarı. Bunların yüksek.
Yani ne yapar yani yine bir de yüzde doksan çimlense toprakta da sonuçta bir şey yaşar. bir lira on kuruşa on beş kuruşa da geliyor aslına bakarsan.
Hı hı. Yani gübre maliyeti falan, torf maliyeti.
Gübresi torfuyla iki buçuk liraya kadar buluyor bizim tahmini hesaplarımıza göre.
Gerçi torf düşün,
Bir tanesinin ekimi. Ama fide ektiğinizde sadece fidenin tanesi iki buçuk lira. Yaklaşık maliyet hesabımız gübre vesaire fide başına bir buçuk lira diye hesapladık. Çapası, gübresi, mazotu ve sulaması dahil.
bunlar mantar ilacıyla ilaçlanmış. Hani zaten bu tür ürünlerin en büyük şeyi mantardır. Birinden baş gösterdiği zaman sıra sıra hepsini götürüyor damlamada.
Cemil ne yaptın? Cepledin mi yarısını ya? Bu ne oğlum? Bin tane yoktur burada.
Say, sayalım mı lan?
<laughs> Say lan. <laughs>
Bunlar bir de bölgemizin en çok sevilen kavunları. Future diye geçiyor. Çok güzel, lezzetli bir kavun. Yani yerli kavunlarımız da var.
Evet.
Onlar daha çok yaz sonuna doğru gidiyor. Onları kendi çekirdeklerimiz var. Onlardan ekeceğiz. Ama ilk, ilk turfan piyasası için en çok tercih edilen bu.
Evet, bunun satışında geçen sene hiçbir sıkıntı yaşamadık. Çok da tatlı bir kavun. Pazar değeri yüksek. Bu yani yerli olarak kehribar olarak bilinen kavunun uzun hali diyebiliriz. Yani yuvarlağı değil, muz gibi olanı.
Aynen. Yani ziraatçıdan öğrendiğim kadarıyla da bu tohumların Ar Ge çalışması, Ar Ge mi diyorlardı ona?
Epey tatlı. Hı hı.
Hani yaklaşık yirmi yıl sürmüş. yirmi yıl sonucunda bu tohumları elde etmişler. Hani onu tam araştırmadım ama
Paketini versene. Paketini de gösterelim. F bir melezi diyordu.
aha. Yani buradaki ziraatçımız onu söyledi.
Çimlenme oranı nerede yazıyor? Kendim söyledi yazıyor mu burada bir yerde? Yazmıyor sanırım.
Sorduydum. Bazı, bazılarında yazıyor.
Yani ben maliyet hesabı yaparken genelde hep böyle kötüsünü hesaplıyorum. En düşüğünden hesaplıyorum.
Öyle olacak zaten.
sekiz yüz tanesi çimlense desek dedik bir yirmi beş tohum maliyeti. bir buçuk lira da fide başı bahsettiğimiz girdi maliyetleri.
Ki o da şimdilik. Her an her şey olabilir.
<laughs> Tabii.
<laughs> Her şey üç katına beş katına çıkabilir tekrar. Malum ekim sezonu açıldı.
Bir de işin ilginci, biz bu fideleri alırken Cumhurbaşkanımız e, K D V'yi düşürdü fidelerde. yüzde sekizden yüzde bire. Ama bizim alım yaptığımız zaman, yani bu açıklamadan sonraydı. Bizim ziraatçımız bu şeyi uygulamadı.
Yani fir, fir, firmalar uygulamıyor dedi.
İndirimi uygulamadı. Yani herkesin bir bahanesi var. Önlem devlet alsa bile üreticiler, ziraatçılar bazen katılmıyor. Yani piyasanın hali garip. Biz de bu piyasada işte sağdan soldan viyol bulup fide değil tohum ekerek, işçiliği riski arttırarak
Bak bu boş mesela.
ilerlemeye çalışıyoruz. <gasps> Gitti bir lira. Ver bakayım.
Ne olur. Ekelim yine de ne olur ne olmaz.
Gidelim bir lira isteyelim ziraatçıdan.
Ve geçen sene bunların <clears throat> hani fideden çıkan kavundan aldığımız tohumları denemek amaçlı toprağa ektim beş on tane. Yani bir tane bir kök farklı üç dört dal atabiliyor kavun. Her dalından neredeyse farklı meyveler çıktı. Farklı şekilde meyveler çıktı.
Yani her yıl seni tohum almaya mecbur bırakıyorlar bu durumda ata tohumun yoksa.
Yani ata tohumumuz var. Onları dediğim gibi ilk turfanda değil de son turfanda da bir de onlar kışlık oluyor. Çok uzun süre dayanabiliyor. Aylarca dayan, dayanıyor onlar.
Evet, kırk ağaç, Davut Bey cinsleri.
Davut Bey de şey hibrit. O da laboratuvar ürünü.
Uzun dayanıyor ama ondan dedim.
Ha, dayanması uzun. Bu, yani futura kavun olduğu için bir hafta sonra gidiyor. Bir hafta bile dayanmıyor bazıları. Bazıları tarlada bile çürüyor. Biz tarladan toplayıp
Şunlara baksana Cemil.
ne yapıyor?
Oluğun içine girmişler, oynuyorlar. Bunlar bizim neşemiz. Peki tohumu ekerken nelere dikkat etmeliyiz?
Tohumun toprağın içinde kalmasına, çok derinde kalmamasına.
Böyle uçlarının gözüküyor olması problem mi, yoksa bir daha bunlara bir taplık şey yapacağız değil mi?
Yok, bastıracağım onları. Ya bunları
Sabırsız izleyicilerimiz. <laughs>
Ya rastgele rastgele de atıl, atılabilir de aslında şey, yani şu uç tarafı var ya, sivri tarafı.
Şey yapmasın. Hı hı.
Yani buradan filiz veriyor ilk. Toprağın üstüne bu şekil çıkıyor. Buradan kabuğunu açtırıp oradan büyüyor. Ben direkt filiz tarafını alt tarafa verdim.
Yaptığımız bir kılavuz çomakla tohumlarımızı pıtı pıtılıyoruz.
Pıt pıt. Bunları ektikten sonra kaç tane viyol var burada? bin altı yüz taneydi saydığımda.
Evet, geçen öyle yazmıştım.
Yani şurada bin altı yüz tane viyol gözü var. Kavunları bitirdikten sonra da kalan boşluklara karpuz ekeceğiz. Karpuz tohumumuz kendi aldığımız tohumlardan. Buna para vermedik. Hani yerli tohum olduğu için tohumdan, karpuzdan alınıp tekrar ekilebiliyor. Bunu da ilaçladık. Mantar ilacıyla yine ne olur ne olmaz diye. Verim kaybı yaşamamak için. Kavunlar bitince de karpuzlara geçeceğiz.
Evet. Büyük viyollerimize geçtik. Bir de bunlarda deneyeceğiz. Küçük viyollerde olur da istediğimiz sonucu alamazsak bir kaza olmasın diye. Hem de farkı gözlemek için farklı bir viyolde de horticiğimle ekim yapıyoruz. Seni de toprak yapayım mı? Toprak yapayım mı seni de?
Küçük viyollara karpuzları ekeceğiz. Ana maliyeti yok. Çıkmazsa da o kadar üzülmeyiz. Ki çıkar. Büyük her türlü çıkacak bunlar da. Yine bir miktar işimize. Lan bir lira gitti.
Bak böyle böyle beş lira oldu Cemil. Bir ekmek parası.
Sildi şu. Şşt, ne yapıyorsun? Hadi adam. Ne güzel gözlüm. Ne yapıyorsun?
Kuzumuz da dün akşam doğurdu. Şunlar artık koyun diyelim. Hep kuzu diyorum, hep kuzu diyorum.
Evet evet evet. Bence de artık koyun oldular.
<laughs> Kuzumuz kuzu doğurdu. Hadi dedem.
Evet arkadaşlar. Tohumlarımızın viyollere ekim işlemi bitti. Ocağımızdaki yerlerini aldı. bin altmış tane kavun, bin civarı da karpuz ektik. Karpuzun tanesi bir liraya denk gelse de onları da sayardık. <laughs> Bedava olunca insan bol bol öyle ekiyor. <laughs> Saymadan. Onların çimlenme sayısı tabii bizim için önemli olacak tarlaya fide olarak ekilirken. Can suyunu veriyoruz.
Torf hafif nemliydi zaten. Hafif bir üzerine geçiyoruz. Çökme oldu mu?
Hı?
Çökme yaptı mı?
Görüntüde yok şu an, çok çok bir çökmüş. Şunda sanki biraz var. Porti. Gübremiz de alttan iyice yanmaya başlamış. Güzel sonuçlar alacağımıza inanıyoruz. Ne dersin oğlum? Olmuş mu? Ha? Beğenmedin mi?
Psst. Ne yapıyorsun orada? Yuh. Horti. Oradakiler çingenecek artık. O kadar yakından kontrol etme.
Üzerlerini örtüp neden ıslatıyoruz Cemil?
Toprak nemini biraz da korusun diye. Gerçi tor, yani gübrelerde çok oldu. Üzerinin neminin bitmesi. Bu torf olduğu için o kadar kaybetmeyecek de yine birkaç günlük nemini korusun diye örtmek istedim. İnce bez parçalarıyla.
Karpuzlar o kadar önemli değil gerçi. Şundan örtelim. Yettiği kadar. Hemen bak ıslatalım. Birkaç gün sonra bunu alabiliriz. Arada kontrol edeceğiz tabi.
Ne aradası? Her gün edeceğiz.
Her gün oldu mu olmaz. Sıcağı bozarız.
Aa, şarkı söyleyecektik onlara her gün.
Uzaktan söyle.
Naylondan ya geçmezse ses?
Pipetle söylersin.
<laughs> Cemil'de her şeye bir çözüm var. Evet, kabaklarımız çıkmaya başlamış bu arada. Geliyorlar. Üstünü örtmeye geçiyoruz.
Dereliği nerede bizim? Götürdük mü?
Silajı dağıtmaya yok, orada beşli var dedik, götürmedik.